Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kar tane desenli kare motiflerden oluşan çok güzel bir battaniye tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle modelimizi yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok çok kolay bir örnek çalışacağız. O kadar keyifli bir yapımı var ki bunu örgüye ilk kez başlayanlar da çok rahatlıkla yapabilir ve çok kısa sürede bitirebileceğiniz bir çalışma oldu. İnanılmaz keyifli ilerliyor. Bakın şöyle deseni yakından ve dokuyu da sizlere göstermek istiyorum. Yine kullanmış olduğum ipleri nereden aldığımı, ne kadar kullandığımı, battaniyemizin ölçüsünü, bütün bilgileri video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Gerçekten içimesinden güzel bir çalışma oldu. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için Aksa Örgü Butik'ten almış olduğum koton iplikleri kullanacağım. Birçok farklı renk seçeneği var. Aksa Örgü Butik'in iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak farklı renklerini görebilir. Sizler de bu iplerden güvenle siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Biz burada krem ve kırmızı rengini kullandık. Hemen şöyle ipleri kenara almak istiyorum ve motifi göstermek istiyorum sizlere. Bakın kar tanesi şeklinde, dış kısmında kırmızı ile ördük ama sizler istediğiniz renklerle hazırlayabilirsiniz. Burada trabzan sıramızı bakın, modeli tamamladıktan sonra trabzan sırasını bir sıra örüp bitirdik ama sizler motifi büyütmek isterseniz eğer bu trabzan sıralarını daha fazla yaparak da motifin boyutuyla oynayabilirsiniz. İstediğiniz içerikteki iplerle bu çalışmayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şöyle kullanmış olduğum ipin dokusunu da yakından sizlere göstermek istiyorum. Kullanacağım tığ numaram da üç nokta yetmiş beş milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkayı oluştururken burada bir tane zinciri çekiyoruz. Bu bir zinciri şimdi iki, üçe tamamlıyoruz. Ve bu çektiğimiz üç zinciri de bir trabzan kabul edeceğiz. Tığımıza doluyoruz. Halkamızın içerisine batarak ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyoruz. Doluyoruz. Halkamızın içerisine ikili trabzanlar örüyoruz. Baştaki zinciri de dahil ederek onu da sayarak şimdi halkamızın içerisine bakın şu an bir, iki, üç, dört tane ördük. Toplamda on altı tane ikili trabzanımızı hazırlıyoruz. Toplamda on altı adet ikili trabzanımızı hazırladık. Sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Şimdi baştaki üç zincire değil ilk ördüğümüz ikili trabzanın tepe boşluğuna Batıyoruz. Kısa ipi de gizleyerek örmek istediğimiz için tığımızın üzerine aldık. Bu noktadan ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçirdik. Şimdi bu kaydırma noktası bize üç zincirin tepe boşluğunu vermiş oldu bakın. Yani tepe noktalar şöyle başak başak saydığımız zaman toplamda on altı adet olmuş oldu. Şimdi bu kaydırmadan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımıza dolayarak kaydırdığımız ilk trabzanın tepesindeyiz bakın. Hemen kaydırdığımız ilk trabzanın tepesine tekrar gelip ilmek çıkarıyoruz. üç ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan örüyoruz ve burada bir tane üçgenimizi hazırlıyoruz. Üçgenler arasında zincir yok. Direkt tığımıza doladık. Şimdi bir tane boşluk bırakıyorum. Bakın bir tane trabzan atladım. Bir diğer trabzana batıyorum. Kısa ipi de yine gizleyerek örmeye devam ediyorum. İlmek çıkardım. Bu noktaya bir tane ikili trabzan örüyorum. Sonra iki zincir, bir, iki doluyorum. Aynı trabzanın tepesine tekrar gelerek bu noktaya bir ikili trabzan daha örüyoruz ve ikinci üçgeni hazırlamış oluyoruz. Direkt doluyoruz trabzandan sonra bir boşluk bırakıp bir diğerine batarak kısa ipi de gizleyerek hemen bir tane ikili trabzan, iki zincir doluyoruz. Aynı boşluğa bir trabzan daha örüyoruz. Bakın bu şekilde üçgenlerimizi hazırlayacağız. Bir boşluk bırakıp bakın bir boşluk bırakıp bir diğerine trabzan, iki zincir trabzan örerek üçgenlerimizi oluşturacağız. Toplamda sekiz adet üçgenimiz olacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Bakın toplamda sekiz adet üçgenimizi elde etmiş olduk. Sonda bakın kaydırdığımız nokta kalıyor. Buradaki son trabzanı da üçgen ördük. En son kaydırdığımız nokta kalıyor. Bu aradaki atladığımız boşluğu da bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Son trabzanı ördükten sonra beş zincir ve trabzan arasındaki bakın ilk üçgen içerisine geniş boşluğun içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. Kaydırmamızı yapıyoruz bu şekilde. Şimdi bakın ilk üçgenin içerisindeyiz. Şimdi bu yukarı çıkarken bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımıza dolayarak yine aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Yani üçgenin içine bakın iki tane trabzan örerek başladık. Zincirde yine trabzan kabul ediyoruz. Yine iki zincir. Bakın ortalarda iki zincir tığıma doluyorum. Aynı boşluğa gelerek şimdi trabzan sayısını ikiye çıkartmış oluyoruz. Yine üçgen formda örüyoruz. Bakın iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Alt sırada bir trabzan, iki zincir, trabzan vardı. Şimdi sadece iki zincirlik boşluklara çalışacağız. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Geçişlerde zincir yok. Hemen iki zincirlik bir diğer üçgenin içerisine batıyoruz. iki tane ikili trabzan.
iki zincir doluyoruz. Aynı boşluğun içerisine iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz bakın. Bu sırada yapacağımız işlem de bu. Şimdi son üçgene kadar aynı işlemi tekrar edelim. Sıramızı tamamladık. Son üçgen içerisinde de iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzanı ördük. Şimdi geldik bu noktada yine üç zincire dokunmuyoruz. İlk trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkardık. Kaydırmamızı yapıyoruz. Yine kaydırma bize bakın üç zincirin tepe boşluğunu vermiş oluyor. Şimdi iki zincire kadar gelmemiz gerekiyor. iki zincirlik boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp tekrar bir kaydırma yapıyoruz ki iki zincirin içerisinde olalım. Şimdi yine üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Aynı boşluğun içerisine şimdi zincirle beraber ilk trabzanımızı oluşturduk. Bu boşluğa şimdi iki tane ikili trabzan örüyorum. Zincirle beraber üç tane trabzanı elde etmiş olduk. Şimdi iki zincir doluyorum. Aynı boşluğa geliyorum ve üç tane ikili trabzan daha örüyorum. Bakın üçgenin içerisinde bakın iki trabzan da alt sırada, şimdi bu sırada üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Şimdi bakın yuvarlak formlu olduğu için burada iki zinciri çektik. Şimdi yine aynı örgü devam edecek. Hep üç trabzan, iki zincir, üç trabzan öreceğiz ama şu aralarda köşeleri oluşturacağımız için köşelere iki zincir, orta kısımlarda kalan noktalara ise birer zincir çekerek kare formunu vermeye bu sırada başlamış olacağız. Şimdi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan ördük. Tığımıza doluyoruz. Hep iki zincirlik boşlukları çalışıyoruz. Bakın trabzanlara hiç dokunmadan iki zincirlik boşluğun içerisine geliyorum. Hemen üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. bir, iki, üç. iki zincirden sonra bu arada bir zincir olacak. Çünkü artık kare formunu vereceğiz. Bir zincirden sonra aynı boşluğa geliyoruz. üç tane ikili trabzan doluyorum. Şimdi bir sonraki iki zincirlik boşluğun içerisine geliyorum. Hep bu noktaları çalışıyoruz. Yine üç tane ikili trabzan. Şimdi iki zincir. bir, iki. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Şöyle söylesek daha açıklayıcı olacak. Bakın iki zincirle başlangıcı yaptık. İlk, ilk modelli noktaya iki zincir çektik. Bir sonraki modele bir zincir. Bir sonrakine iki zincir, bir sonraki bir. iki, bir, iki, bir şeklinde e, tamamlamış olacağız. En son noktayı da yine bir zincirle bitirmiş olacağız. Bu şekilde bakın iki zincirlik noktalar köşeleri verecek bize. Şimdi bir zincir çekeceğiz. Bir sonraki modelde, bir sonrakinde iki, bir sonrakinde bir, bir sonrakinde iki şeklinde devam ederek sırayı tamamlamış olacağız. Şimdi bakın son kısmı tamamladık. üç trabzan, bir zincir, üç trabzanı ördükten sonra son trabzanı ördükten sonra farklı bir işlem yapmadan yaklaşık bir beş on santim kadar ipimizi kesiyorum.
İpi kestikten sonra direkt trabzanın içinden çıkartıyorum. Bakın ipin ucunu. Burada zincirli nokta var. Zincire dokunmadan ilk trabzanın tepesine arkadan öne doğru batıyorum. İpi önden arka tarafa alıyorum. Arkaya çevirdiğimiz zaman son ördüğüm trabzanın bakın tepe noktasını görüyorsunuz. Arka tek kanadı. Hemen bunun altında bulunan şöyle kesik bir çizgi var. Bu iki noktaya aynı anda batıyorum. Bu ipin ucunu da alıyorum. Bakın ipin geldiği noktadan ipi bu taraftan içeri almış oluyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman örgü başak başak görünüyor. Şimdi bu ipi burada bırakmayacağız. Zincirli noktaya geliyorum. Hemen şöyle arka kısmından tığımla battım. İpi tekrar tığımın ucuna alarak bu noktadan bir ilmek çıkardım. Tığıma ipi doladım ve bu ilmeğin içerisinden ipin ucunu geçirerek burada bir kilit yapıyorum. Bakın kendi haline bırakmıyorum. Çünkü ipleri gizlemek çok önemli. Örneğin örgümüzü makineye atıp yıkadığımız zaman iplerde sökülme, açılma vesaire olmasın diye mutlaka bu şekilde sıkı sıkı bağlamakta fayda var. Şimdi bunu gizlemeyeceğim. Çünkü bir üst sırada örgüye devam edeceğim için bunu da araya alarak gizlemiş olacağım. Ya da isterseniz kendi renginde gizlensin. Bunu bu aşamada şöyle trabzanların geniş boşluğundan geçirerek de temiz bir şekilde gizleyebilirsiniz. Mutlaka gizlemekte fayda var. Bakın bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Diğer kısa ip bakın burada. Bunu da şöyle fazla kalan ucunu da kesip çıkartalım. Temiz bir görüntü olsun. Çünkü bir sıra tamamen ipimizi gizlemiş olduk. Şimdi bakın şöyle göstermek istiyorum. İki zincirlik noktalardan tutuyorum. Bakın iki zincirlik köşeler, bir zincirlik noktalarda oldukça belirgin. Kare formunu hemen oluşturmuş olduk. Şimdi kırmızı rengimi alıyorum. İşe ilk olarak bir zincirle bakın ilmek oluşturarak başlıyorum. Tığıma doluyorum. İki zincirlik köşelerden başlamam gerekiyor. Hemen istediğim şöyle herhangi bir köşeden iki zincirlik boşluktan ilmeği oluşturdum. Tığıma doladım. İki zincirlik boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. Üç ilmek var, doluyorum. İlk ikisini örüyorum. Kısa ipi de araya alarak gizleyerek örüyorum. Doladım. Kalan iki ilmeği de örerek ikili trabzanla başlangıç yapıyorum. Şimdi iki zincirlik boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan örüyorum. iki ve üç. Tığıma doluyorum. Bakın gelen burada üç tane trabzan var. İlkini atlıyorum, ikincisine batıyorum. Bunu her seferinde yapacağız bu şekilde. İkincisine trabzan, bir diğerine trabzan ördüm. Bakın hemen şuradaki ilk trabzanı atladık. Şimdi bir sonraki üç tane trabzan bizi karşılıyor. İlkine ikili trabzan, bakın bir zincirden önceki iki tane trabzanı tekli trabzan olarak öreceğiz. Buna çakma sık iğne de deniyor. Tığımıza doluyoruz. Sıradaki trabzana batıyorum, ilmek çıkardım, doluyorum. üç ilmeği tek seferde topluyorum. Doladım. Bir sonraki noktaya batıyorum. İlmek çıkardım. Yine üç ilmek var, doluyorum. Üçünü tek seferde topluyorum. Bakın tekli trabzan yapıyorum. Sonra bir zincirlik boşluğu görüyorum. Bir zincire direkt batıp ilmek çıkarıp bir tane sık iğne örüyorum. Doluyorum.
Bir zincire sık iğne ördükten sonra, yani bir zincirden sonraki iki tane trabzana yine tekli trabzan örüyoruz. Sıradaki trabzana batıp üçünü tek seferde topluyorum. Doluyorum. Bir sonraki noktaya batıp yine üçünü tek seferde topladım. Doluyorum. Şimdi bir sonraki nokta ikili trabzan. Doluyorum. Bir sonraki yine ikili trabzan. Doluyorum. Bir sonraki nokta yine ikili trabzan. Doluyorum. Şimdi buradaki iki zincirden önceki ve sonraki trabzanlara dokunmuyoruz. Bakın bunu atlıyorum. İki zincire gelip üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Köşe olduğu için iki zincir doluyorum. Aynı boşluğun içerisine gelerek üç tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Umarım açıklayıcı oluyordur. Doluyorum. Şimdi üç tane trabzan karşılıyor beni. Ne yapmıştık? Burada sonuncuya dokunmadım. Zincirden önceki. Şimdi zincirden sonra gelen ilk trabzana da dokunmuyorum. Hemen bir sonrakine batıp ikili trabzan, bir sonrakine yine ikili trabzan ve görüyorum hemen şuradaki bakın bir zincirden önce üç tane trabzan var. Bunun hemen ilkine bir tane ikili trabzan, bakın bir zincirden önceki iki tane ve sonraki iki taneye tekli trabzan örüyoruz ki düzgün bir şekilde kare formunu vermiş olalım. İki tane tekli trabzan, bir zinciri gördüğümüz zaman da bir tane sık iğne, hemen bir zincirden sonraki noktalara birer tane tekli trabzan, iki tane noktayı bu şekilde ördük. Sonra bir sonrakine ikili trabzan. Bakın zincirli nokta tepe boşluğunu oluşturduğumuz için zincirli nokta hemen tepe noktası oldukça belirgin. Hemen buraya ikili trabzan doluyorum. Bir sonraki noktaya tekrar ikili trabzan. Bakın iki zincire geldiğimde bir önceki trabzana dokunmuyorum, atlıyorum ve direkt iki zincire gelip üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Sonra tekrar iki zincir üç trabzan şeklinde. Bakın böyle yapmamızın sebebi e, burada dalgalı bir örgü devam ettiği için bakın inişli çıkışlı bir örgü var. Tam kare formunu vermek için burada sık iğne ve tekli trabzanlarını kullanmak zorundayız. O yüzden bu şekilde kare formunu elde ediyoruz. Tarif etmiş olduğum gibi dört köşede de aynı işlemleri tekrar ederek şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son e, noktaya da trabzanımı örüyorum. Hatırlayalım, iki zincirden önceki son trabzana dokunmuyorduk. Doluyorum. Bunu atlayarak köşedeki iki zincire gelip kalan üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Çünkü başlarken üç tane ikili trabzanla başlamıştık. Şimdi burada bitişi nasıl yapacağız? Tığıma direkt doluyorum. İlk ördüğüm trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmek var. Doluyorum. Üçünü tek seferde toplayarak tekli trabzanla köşedeki iki zincirlik boşluğu elde etmiş oluyorum. Şimdi üç zincirle Yukarı çıkıyorum. Yine bu üç zincirde trabzan kabul edeceğim. Tığıma doluyorum. Oluşturduğum boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Sonra ördüğüm ilk trabzanın tepesine geliyorum. Tepesine batıyorum. Bakın iki tane trabzanla başladık. Boşluğa iki trabzan ördük. Üç trabzan değil. Sonra gelen her bir trabzanın tepesine sırasıyla, bakın baştakini de atlamıyorum bu kez. Her bir trabzanın tepesine ikili trabzan örüyorum. Bu sırada sadece ikili trabzan örerek ilerleyeceğiz. Yine bakın tekli trabzanlar geliyor. Tekli trabzanların da yine tepelerine ikili trabzan örüyoruz. Sık iğneyi gördüğümüzde de yine tepesine ikili trabzan örerek devam ediyoruz. Bundan sonra bütün gördüğümüz noktalara ikili trabzan öreceğiz. İki zinciri gördüğümüzde de bakın hiçbir trabzanı atlamıyorum. Son trabzanı da ikili trabzan şeklinde ördüm. İki zinciri gördüğümüzde de iki tane trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki tane trabzan şeklinde devam ediyoruz. Tekrar ikili trabzan şeklinde örgümüzü aynen devam ediyoruz. Bakın. Bu şekilde hiçbirini atlamıyoruz. Şimdi dediğim gibi bundan sonra sadece trabzanla motifimizi büyütmüş olacağız. Şöyle eli düzü de çok önemli. Elimizi düzleyelim mutlaka. Ee, burada tarif etmiş olduğum gibi sadece trabzanlar örerek motifimizi tamamlayacağız. Ama dediğim gibi başlangıçta da belirtmiştim. Motifin boyutunu daha büyük yapmak isterseniz eğer trabzanlarınızı örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi burada bitişi de söyleyeceğim ama bitişi söylemeden önce motifin ölçüsünü vermek istiyorum. Motifimiz on beş santime on beş santim ölçüsünde bakın. Motifimizin ölçüsü de bu şekilde. Bazen aynı ipi aynı tığ numarasını kullansak dahi verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıklığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi dördüncü motifin de, e, motifimi de tamamlıyorum. Burada dört motifin birleştirmesini sizlere tarif edeceğim. E, motifi bitişini de nasıl yaptığımı hemen sizlerle paylaşalım. Sonra motifleri birleştirmeye geçelim. Bakın sıramızın sonuna geldik. Başlarken üç zincir bir trabzanla başlamıştık. iki zincire son iki tane trabzanımızı da örüyoruz. Trabzandan sonra bir iki zincir çekiyorum. Çünkü iki zincirlik boşluğu oluşturmam gerekiyor. iki zincirden sonra ipimi yaklaşık bir beş on santim kadar kesiyorum. Direkt zincirin içerisinden çıkardım. Bakın yukarı çıktığımız üç zincire dokunmadan ilk trabzanın tepesine İpimi alıp önden arkaya doğru geçiriyorum. Sonra zincirin, bakın ipin geldiği noktaya zincirin içerisine batıp bu ipi şöyle buradan arka tarafa almış oluyorum. Sonra zincirle başladığım noktanın bakın boşluğuna batıyorum. İpi burada şöyle bir ilmek çıkartıp bir zincirle kilit yapmış oluyorum. İki zincirlik boşluğu da bu şekilde elde ediyorum. Gerçekten güzel bir görüntü oluşturuyor. Böyle göze batan çirkin bir nokta olmuyor. Sonra mutlaka bu ipi de bakın burada bırakmıyorum. Arka kısımda gizleyerek Tamamlıyorum. İpi biraz içeri aldım. Sonra yine şöyle üç tane trabzanın geniş boşluklarından batıyorum ve son noktaya da batıp burada kilit gibi düşünün bu noktayı. İpi geçiriyorum. Böyle fazla kalan ip olursa da kesip çıkartabilirsiniz. Çünkü yeteri kadar gizlemiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Ben burada şimdi dört tane e, motifin birleştirmesini sizlere göstereceğim. Normalde battaniyemiz için altıya altı, yani toplamda otuz altı e, tane motif hazırlamış oldum. Burada e, önemli olan mantığını e, sizlere göstermek. Sık iğne ile birleştireceğim ama sizler trabzanla birleştirebilirsiniz. Son sırayı örerken birleştirebilirsiniz. Birçok farklı birleştirme tekniği var. Etamin iğnesiyle dikerek birleştirebilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Şimdi yine ipimi alıyorum. Şöyle bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlıyorum. Sonra bakın önce motifleri şöyle birleştireceğiniz motif sırasını kaç tane birleştirecekseniz önce uzun uzun dizin. Bir sonraki ikinci sırada yine uzun uzun dizin. Buradan başlayacağız şimdi bir sıra bakın e, sık iğne yaparak iki sıra motifi uzun bir şekilde birleştirmiş olacağız. Hemen şöyle iki zincirlik noktadan tersten de birleştirebilirsiniz. Sık iğne ile düzden de birleştirebilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa, ben biraz doku verdiği için düzden birleştirmeyi tercih ediyorum. Şimdi motiflerin ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapattım. Geliyorum burada iki zincirlik boşluğa batıyorum. Karşı motifte de yine iki zincirlik boşluğa batıp ilmek çıkardım. Bu noktaya bir tane sık iğne ördüm. Şimdi iki zincir olduğu için aynı boşluğa tekrar geliyorum. İkinci sık iğnemi ördüm. Şimdi trabzana batıyorum. Trabzanın tepesine, karşı motifteki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. Bir sonraki trabzana batıyorum. Karşısındaki trabzana da aynı anda batıp sık iğne örüyorum. Çok çok bakın kolay bir teknik. E, iz sürme yapabilirsiniz. Farklı motif birleştirmeleri merak edenler olursa birçok e, kare motif tarifinde böyle motif birleştirmeyi sizlerle paylaşmıştım. O tariflerin linklerini yorumlara yazarsanız, farklı bir birleştirme görmek isterseniz eğer o videoların linklerini de sizlerle yorumlarda paylaşırım. Şimdi sadece sık iğne örerek bakın böyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi sık iğne örerek devam edelim. İki zincirlik noktaya kadar gelelim. İki zincirde hemen şu geçişte ne yapıyoruz? Bunu sizlerle paylaşalım. Şimdi bakın iki zincirlik boşluğa geldik. İki zinciri gördüğümde hemen iki tane sık iğne örüyorum. Zincir vesaire çekmeyeceğim bu aşamada ama isterseniz zincir çekebilirsiniz. İki tane sık iğneden sonra hemen diğer iki motifi alıyorum. Baştaki gibi ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapatıyorum. Hemen iki sık iğneden sonra diğer iki zincirlik boşluğa geliyorum ve hemen iki tane sık iğne örüyorum. Bir, iki. Zincir çekmedim. İkişer tane sık iğne örerek geçiş yaptım bakın. Sonra sıradaki gelen trabzanların tepelerine batarak sık iğne örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde sık iğneler örerek ilerlemiş olacağım. Şimdi eğer bu noktada çok, e, yani birbirine çok yakın bulursanız eğer şu arada iki tane sık iğneden sonra bir tane zincir çekebilirsiniz ama e, açıklık benim için yeterli. Şimdi burada ne yapacağım bakın. Şöyle tekrar ipimi takacağım. Buradan e, birleştirdik. Devam ettik. Kaç tane motif birleştirecekseniz bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Kaç tane istiyorsanız. Şimdi biz altı tane birleştireceğiz. Burada bırakıyorum ki birleştirmeye devam edeceğim. Şimdi bu tarafa geliyorum. Bu kısmı birleştirdik. Şimdi bu tarafta bakın uzun uzun olacak şekilde birleştireceğiz. Şimdi tekrar aynı şekilde ipimi alıyorum. Bir zincirle sık iğne. Hemen iki zincirlik boşluklara karşılıklı batıp iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Sonra gelen hemen trabzanın tepesine batıyorum. Bir sonraki karşıdaki trabzanın da tepesine sık iğne örerek bakın karşılıklı sık iğne, e, trabzanlara sık iğneler örerek devam ediyorum. Bu arada son sırada trabzan sayılarınızı eşit yapmanız çok önemli. Örneğin trabzanı bir tane eksik yaptınız, fazla yaptınız. E, o zaman denk gelmez. Denk gelmediği zaman da e, örneğin şöyle orta kısımlarda bunları e, tolere et, edebilirsiniz. Örneğin bu taraftaki eksik geldi. Bu tarafta bir fazlanız var. Karşılıklı örersiniz. Bu uçta hiç bozmazsınız. Orta göbekte onu örneğin e, buradaki eksik kaldı. Ortaya bir tane fazla batıp buna batıp eğer buradaki sayı fazla değilse buradaki eksikse bu şekilde e, birleştirmeler yapabilirsiniz. Ama ekstradan bir tane örmüşseniz onu örmeden buradaki orta kısımda toparlarsanız şu kısımda hiç belli olmamış olacaktır. Şimdi sık iğnelerle birleştirmeye devam edelim. Hemen şu göbekte yaptığımız işlemi tekrar edelim. Bakın son trabzanı da karşılıklı batıp sık iğnelerimizi ördük. Şimdi karşılıklı e, motiflerin iki zincirlik boşluklarını tutuyorum. Bu iki zincirlik boşluğun içerisine iki tane sık iğne örüyorum. Bir, iki. Sonra yine zincir vesaire çekmeden diğer iki motifin iki zincirlik boşluğunu tutup hemen iki zincire iki tane sık iğne örüyorum. Sonra gelen hemen trabzanın tepesinden başlıyorum. Bakın trabzanın tepesine batıyorum. Karşı parçadaki e, trabzanın da tepesine batıp sık iğne örerek devam ediyorum. Bakın yine trabzanların her birine karşılıklı sık iğneler örerek ilerlemiş olacağız. Şöyle bir miktar öreyim. Ortadaki görüntüyü de sizlerle paylaşmış olalım. Bakın şöyle bir doku elde etmiş oluyoruz. Bu da bakın güzel bir görüntü veriyor. Dediğim gibi eğer sık iğne size çok kalın gelirse, örneğin daha farklı ipler kullanıyorsanız ben sık iğne ile birleştirdim ama örneğin şöyle de yapabilirsiniz. Birer tane sık iğne örersiniz. Bir zincir çekip ya da iki zincirle bu tepeyi geçip, hatta şöyle gösterelim akılda hiç soru kalmasın. Burada eğer tokluk istemezseniz Şimdi son trabzanı karşılıklı battım. Sık iğne noktasına bakın, iki zincirlik boşluğa bir tane sık iğne örüyorum. Bu noktayı şöyle bir zincirle geçiyorum. İki de çekebilirsiniz. Ee, buradaki genişliğe göre hemen iki zincirlik diğer boşluğa gelip bir tane sık iğne örüyorum. Bu şekilde de geçilebilir. Hatta bakın deneyeceğim şöyle. Bu daha az bir tokluk verirse. Evet, bu daha bakın az bir tokluk verdi. Bir zincirle geçelim. Evet, bu şekilde yapalım. Ama dediğim gibi iki sık iğne tekrar iki sık iğne şeklinde de birleştirilebilir. Bunda da şöyle bir bakın arada bir zincirlik noktayla geçiş yapmış oluyoruz. Bu da gerçekten güzel duruyor. Kötü durmuyor. Diğeri de güzeldi. Bu da güzel. Hangisini tercih ederseniz daha burada ince bir doku elde etmiş oluyoruz. Tuşesi daha ince oluyor. Şimdi bu tarif etmiş olduğum gibi sonra aynı şekilde devam edeceğiz. İpi kopartacağız. Bir sonraki noktamız burası olacak. Bunu yine uzunlamasını burada başladığımız gibi başlayarak motifleri bir bütün haline getirmiş olacağız. Bakın motiflerimizi sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi yerleştirdik. Şimdi burada bütün motifleri birleştirdikten sonra e, burada iki sıra, bakın şöyle göstermek istiyorum. İki sıra trabzan ördük. Hemen şu kesişen noktada iki zincirlik boşluğa bir trabzan, tam sık iğnenin olduğu noktaya bir tane trabzan, hemen diğer gelen e, iki zincirlik boşluğa da bir tane trabzan örüp sonra her bir trabzan üzerine trabzan örerek bu kesişen noktalarda burada tarif etmiş olduğum işlemleri aynen tekrar ettik. Köşe noktaya geldiğimizde ise bakın son iki sıra tamamen bir çerçeve yapıp iki sıra trabzan ördüğümüz noktada iki zinciri gördüğümüzde iki trabzan, iki zincir, iki trabzanla bu şekilde bakın iki sıra tamamen kırmızıyla bir bütün halinde parçamızı örüp tamamladık. Sonra bakın beyaz bu açık renge geçtim. Şimdi bir sıra tamamen sık iğne örüyorum. Köşeye geldiğimde şimdi her bir trabzana bir tane sık iğne, iki zincire geliyorum. Burada hemen bir, iki tane sık iğne, iki tane sık iğneden sonra iki zincir. Hemen sık iğnenin şöyle öndeki bakın tek kanadı ve gövdesindeki bu çizgiye batıp buradan ilmek çıkarıp bir tane sık iğne örüyorum. Burada bir tomurcuk oluşturuyorum. Sonra iki zincire gelip iki tane sık iğne daha örüyorum. Sonra gelen bakın ilk trabzanı da atlamadan hemen sıradaki trabzanları da sırasıyla batıp bu şekilde sık iğne örüyorum. Bakın böyle yaptığımızda güzel bir sivri köşe noktası elde etmiş oluyoruz. Bakın şöyle gösterelim. Şimdi bu şekilde son sıramızı da tamamlıyoruz. Ee, bu şekilde bitirelim. Son halde hemen sizlerle paylaşalım.
Toplamda otuz altı motif kullanarak battaniyemizi hazırlamış olduk. Ölçümüzde bir metreye bir metre oldu. Krem renkten dört yumak kullandım. Kırmızı renkten ise sekiz yumak kullanarak battaniyemizi hazırlamış olduk. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.